Evden çalışarak ek gelir elde etmek artık hiç olmadığı kadar kolay. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte hem yeteneklerinize uygun işler bulabilir hem de boş zamanlarınızı kazanca çevirebilirsiniz. Peki, evde yapabileceğiniz hangi işler daha kazançlı ve sürdürülebilir? İşte size ilham verecek birkaç fikir. Birinci, el emeği ürünler satmak. El beceriniz varsa örgü, takı tasarımı, sabun yapımı ya da ahşap işçiliği gibi ürünler üretebilirsiniz. Bu ürünleri Etsy, Instagram veya yerel pazarlar üzerinden satışa çıkarabilirsiniz. Ortalama kazanç, ürün türüne göre değişmekle birlikte aylık iki bin Türk Lirası ile on bin Türk Lirası arasında olabilir. İkinci, online eğitim ve danışmanlık. Uzmanlık alanınız ne olursa olsun bunu çevrimiçi derslere dönüştürebilirsiniz. Udemy veya YouTube gibi platformlarda eğitim içerikleri oluşturarak pasif gelir elde etmek mümkün. İngilizce öğretmek, yemek tarifleri paylaşmak ya da kişisel gelişim konularında danışmanlık yapmak oldukça popüler. Üçüncü, freelance işler yapmak. Yazı yazmak, grafik tasarımı, çeviri hizmetleri veya sosyal medya yönetimi gibi freelance işler evden gelir elde etmenin harika yollarından biridir. Bu işler için Upwork ve Fiverr gibi platformlardan faydalanabilirsiniz. Ortalama kazanç saatte yüz Türk Lirasından başlayarak artabilir. Dördüncü, blog yazmak veya YouTube kanalı açmak. Kendi ilgi alanlarınızda içerik üreterek blog yazabilir ya da bir YouTube kanalı açabilirsiniz. Zaman içinde reklamlardan ve sponsorlu içeriklerden gelir elde etme şansı yakalayabilirsiniz. İlk birkaç ay az kazanç sağlasa da uzun vadede yüksek gelir potansiyeline sahiptir. Beşinci, ev yemekleri ve tatlı satışı. Yemek yapma konusunda yetenekliyseniz evde pişirdiğiniz yemekleri ve tatlıları satabilirsiniz. Özellikle butik pastacılık işleri çok rağbet görmektedir. Haftalık siparişlerle üç bin Türk Lirası ile sekiz bin Türk Lirası arasında kazanç sağlayabilirsiniz. Altıncı, kullanılmayan eşyaları satmak. Evdeki kullanılmayan kıyafetleri, elektronik eşyaları veya mobilyaları ikinci el platformlarında satışa çıkarabilirsiniz. Bu yöntemle kısa vadede hızlı bir gelir elde edebilirsiniz. Unutmayın, doğru planlama ve sabırla bu işler size düzenli bir ek gelir kaynağı sağlayabilir. Hangi fikrin sizin için uygun olduğunu belirleyin ve harekete geçin.